Soruyu bil, yolunu bul yarışmasına hoş geldiniz. Bu geceki konuğumuz Selçuk Bey. Acaba Selçuk Bey soruyu bilip yolunu bulabilecek mi? İyi seyirler.
Hocam son soru olduğu için ben çok heyecanlıyım. Bizim köyden Ozan'ı arayıp ben telefon hakkımı kullanmak istiyorum. Telefon joker hakkımı hocam. Alo.
Alo.
Ozan ne yapsın?
Heç ne yapayım abi, seni izleyirik Bağdaş kurmuş. Mərrəm televizyonun içine girecek neredeyse.
Allah razı olsun ya, sağ olasın.
Sen de sağ ol. Ne yakışıklı çıxırsın elə ya.
Yok ya.
Valla.
Canınızı yerim sizin. Ozan bir soru var bilmiyorum, onu size söyleyeyim.
Eyvallah.
O gerizekalı Meryem'e de de Google'dan hemen yazsın, belki bular cevabını.
Tamam abi, söyle hele sor.
Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip il hangisidir? A. İstanbul, B. Bursa, C. İzmir, D. Konya.
Abi kurban olun bak bizimkiler de diyor o soru yanlış. Kars'tır abi. Sen bilmirsin mi Kars'ın ahırını? Arasına kaç mal tökülür. Kaç can koyun oturuyor. Küçücük köyde bile beş bin can koyun oturuyor abi. En büyük yeryüzüne sahip Kars'tır abi.
Ozan, Ozan dakika olur Ozan, Google'dan bak, Allah seni kahretmesin. Kukku gibi televizyonun başında oturursunuz. Kukkular.
Ha abi o soru yanlış yanlış, hiç Google mogul deme. Alo alo.
Alo, ses gitti. Hocam ben size tekrardan joker hakkımı kullanıp seyirciye sormak istiyorum. Bunlar kuku gibi televizyonun başına oturup telefona yazmayı beceremiyorlar. Kapatın hocam o telefonu yüzüne, kapat.